Şimdi nasıl Gökdeniz?
Ee, hala az geliyor ama diğerine göre iyi.
Iron pickaxe yaptım kendime.
Bana da yap.
Sana yapmayacağım. Fırında bıraktım.
Tamam, ben yaparım.
Aa, aa, iskelet. İskelet suyun içinde. Aa, bir tane kaplan var.
Kaplan.
Kaplan ne işe yarıyor burada?
Kaplan mı var da?
Yok ya, pardon. Suyun orada iskelet var Gökdeniz, ne yapayım?
Öldüm.
İskelet beni öldürürse. Game rule true false yaptın mı?
Yaptım. Eşyaların gitmiyor.
Aa, creeper.
Evde patlatma da. on beş tane, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane yünümüz var Konur.
İçeri gel, evin içine gel.
Dur biraz daha bakayım da şöyle ben. Aa, tavuk, tavuk öldüreceğim. Yemek. Konur, yemek ihtiyacımız karşılandı. Bir süreliğine. Aslında mantar da toplam da çorba da yaparız. Veya güveç. Neyse. <sighs> Sana da çiçek aldım.
Bana sen niye çiçek alıyorsun çocuk?
Surpuz.
Biz ona sürpriz diyoruz Türkçe olarak ama.
<laughs> Ben Türkçe konuşamıyorum çünkü ben Türkçeyi bilmiyorum.
Öldürdüm.
İskelet.
Skeleton'u öldürdüm. Çok büyük başarı değil mi?
Hem de nasıl? Şu anda yarım et mi diyeyim ne diyeyim, o kadarlık açlığım kaldı. Maden buldum ayrıca, bak burası güzelmiş. Koyunu madene düşürdüm. Vuhu. Acaba aşağı atlasam ölür müyüm? Öldüm. Peki ev neredeydi?
Aa!
Vurma. Ev nerede?
Aa! Gökdeniz niye orayı kazıyorsun? Ya bak bir şey bana vurdu.
Kapattım.
Ne bana vurdu?
Kurt. Kurta vurmuşsundur. Kurt da sana vurmuş.
Hayır, ben kurta vurmadım Gökdeniz.
Bak şimdi ben vurmadım.
Işınla beni kendine. Ne yapıyorduk? Home mu yazıyorduk?
Hı. Ses.
Ne yazıyorduk?
Hmm, neydi lan?
Set.
Spawn point. Odun ver bir tane.
Ha. Bekle.
Gerek kalmadı.
Arkadaş şu anda suyu tepesine dikmekle meşgul.
Unknown point diyor. Unknown point.
Aksi boşver, zaten yatak yapacağız ya.
Yap hadi yap. Yap.
Yaptım. Odun ver. Bana gerek yok.
Hayır.
Odunları ben kastım çoğunu bir kere.
Ben köpekçiye kemik vereceğim.
Zaten evcilleştirilmiş ki.
E, bana saldırdı ama.
Saldırabilir. Normal bir durum.
Köpekçik sana kemik vereceğim.
Videoda değilken bir maden yapalım konular.
Köpekçik benim kemiğimi istemiyor. Kemiği nasıl veriyorum köpekçiye?
Sağ tıklıyorsun. Ama o köpeğe ben verdiğim için gerek yok. Yani bana evcilleştirilmiş.
Ben evcilleştirecektim.
Öldür o zaman, <laughs> ne diyeyim.
Ben öldürürüm.
Öldür.
Ben cani bir katilim, biliyorsun bunu.
Sonra günde yapılmalık başka bir şey yok değil mi?
Belki halı yaparım ben.
Ben yapayım mı abi?
Hayır.
Gel vereyim o zaman günleri sana.
Bekle. Ya Gökdeniz çekil ha.
<laughs> Gel yardım edeyim sana.
Ya her yere giriyorsun. Bir girmesen olmuyor değil mi?
Çorba yapasım tuttu, dur.
Git o zaman mantar bul abi. Ben ne diyeyim?
Mantar buldum zaten.
O zaman çorba yap.
Yapıyorum zaten. Ah, iki dört tane çorbamız oldu. Yapılmış. Hmm. Tamam. Böyle chest yapacağım. Konur odun lazım ya.
Git kes.
Arkadaşım odunları sana verdim. Sen tüm odunları harcadın mı?
Bilmiyorum. O kadar çok Skyrim alışmışım ki anlatamam. Abi benim yatağıma bak.
Minecraft garip geldi değil mi?
Benim yatağım hangisi olsa. Benim yatağım ayıcıklı.
Hangisi ayıcık?
Benim tekstür pack'imde ayıcık var çünkü. Yok ayıcık değilmiş, şeytanmış.
Gel, yemekler var orada.
Tavukları ben aldım.
Ben de şu an tavuk hatta yedim bile.
Ben almıştım ama.
Ragdan gitti. Arkadaşım chest'te bir sürü şey var. Çorba var ha.
Ben niye sana vuruyorum biliyor musun Gökdeniz?
Niye?
Çünkü canım istiyor.
<laughs> Öl.
İşte sana vurmamın bütün nedeni bu Gökdeniz.
Ahtapot. Ahtapot. Öl.
Çok mu önemli?
Modlu oynarken önemliydi de artık modludan alışkanlık kalmış.
Arkadaşlar ben modluyu tam olarak bilmediğim için.
Ama çekeceğiz modlu, hiç kusura bakma.
Ne?
Çekeceğiz modlu diyorum, hiç kusura bakma diyorum.
Ben beceremem.
Arkadaşım modları öğreneceğiz zaten. Ben de tam bilmiyorum. Böyle teknik modları. Mert biliyordu onları. <laughs> Hast yanıyorum. Yanıyorum, kaç yanıyorum.
Niye yanıyorsun?
Zombi vurdu.
Zombi vurduğunda yanıyor musun?
Zombi yanıyordu. Zombinin vuruşuyla da ben yandım, anladın?
Ben ağaç kesiyorum.
Dur. Bir sürü zombi etimiz oldu.
Ben kendimize tarla da yapacağım.
Yap.
Ama öncelikle arsamızı büyütmek için bir şeyler bulmalıyım. Ağaç keseceğim.
Kes arkadaşım, ne yapıyorsun? yirmi yedi dakika olmuş video.
Bunu böleceğiz biliyorsun değil mi Gökdeniz?
Hı hı. Böyle.
Mesela bir saat çekeceğiz, ondan sonra üçe böleceğiz.
Yani benim altı terabaytlık yerim var.
Ya zaten her bulduğun fırsatta bana hava atacaksın.
<laughs> Daha yeni bir tane daha spider vardı. Nereye gitti o?
Ben öldürdüm.
Sen orada bile değilsin benim orada.
Olsun, ben Spider öldürdüm.
Ben de öldürdüm.
Ama ben de öldürdüm.
Ama ben daha çok.
Ama ben öldürdüm.
Ben de öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Aa, konu.
Neyse. E, arkadaşlar sizin canınızı sıkmayalım. Ben sonsuza kadar devam edebilirim bu işe. Ama Gökdeniz devam edemez.
Ben Ay. En kötü Skype kapatırım.
Sen mi Skype kapatacaksın? Her şeyi de ben kapatıyorum Skype, biliyorsun değil mi? Sinirim bozuluyor. Üşeniyorum seninle konuşmaya.
<laughs> O nasıl bir şey oluyor, ben onu anlamıyorum.
Nasıl yani?
İşeniyorum seninle konuşmaya.
Ben de biraz üşengeçlik var Gökdeniz. Tarla yapmak için seed topluyorum.
Konu ben diyorum ki Serdar'ı kanalımıza katalım.
Serdar bu o ne bu ne o ne bu ne? Toprağa ne der biliyorsun değil mi?
Ne der?
Ya hayır, toprak nasıl yapılıyor der.
Ha.
Ya sen niye anlayamıyorsun bazı şeyleri ya hiç?
<laughs> Ay.
Daha sekiz tane seed toplayabilmişim ya.
Bende yok. Bende var mı diyecektim de yok. Kulağım kaşındı. Ay.
<clears throat>
Bam bam bam. Ay çok sıkıcı geçti bölüm.
Farkındayım. Zaten bu üç bölüm olacak. Arkadaşlar bir üç bölüm biraz sıkıcı olabilir.
Yani. Çünkü ev falan dedik mi maden.
E, Minecraft'ın zaten başları çok sıkıcı olur. Arkadaşlar bu arada
Sonradan Nether'a gitmek için başlar.
ben küçük bir duyuru yapmıştım e, South Park videosunda işte iki boyutlu günler, üç boyutlu günler falan ama e, o iş olmadı çünkü ben bir işte tatile gittim.
Ben bilmiyorum.
Bayağı uzun süre tatildeydim falan. Ama elimden gelince onu en kısa sürede yapacağım. E, modlarla Skyrim oynayacağız. Modlarla değilim zaten. E, D L C'lerle demek daha doğru olur. Evet sanırım.
Bir de biz modlarla Minecraft oynayacağız.
E, yıllar sonra ben ama Survival oynamaya devam edeceğim.
Sonra devam edersin de tek Survival'dan kaynak tek tek Survival'la yapamazsın kanalını. Mini games falan da çekiyoruz.
Gökdeniz bu Minecraft sırf Minecraft için olan bir kanal değil.
Diyorum. Diyorum. Minecraft için diyorum ama ben.
Tavuk.
Ay, ne zamandır video çekmiyorduk ya, bak valla şu an feci konuştum.
Tavuk. Ne konuşacağım hakkında benim fikrim yok.
Benim de yoktu da aynı bayağı.
Hava kararıyor Gökdeniz. Benim evim neredeydi?
Ev nerede?
Benim evim nerede?
Cidden ev nerede?
Benim evim nerede?
Konur ev nerede?
Benim evim nerede?
Senin evin nerede Konur?
Ne bileyim nerede? Benim evim... Aa, ben maden, madene gittim. Ben maden buldum.
O bizim madenimizin buldu. Az evi kaybettik bak ya.
Hayır, ben bizim madenimizi bulmadım. E sen öldüğünde e, evde doğmuyor musun?
Hayır.
Niye?
Çünkü spawn point'im işe yaramadı. Çekmiştim ama işe yaramadı.
Niye? Niye?
Ne bileyim ben. Şu anda açım da.
Ha, açım demişken ben yumurta yiyeceğim. Hiçbir şeyim yok. Yiyecek hiçbir şeyim yok.
Keşke Minecraft'ta şey eklense, yumurtayı pişirince böyle pişmiş yumurta veya omlet.
Onun modları var biliyorsun değil mi?
Ya modu vardı da normal Minecraft'ta eklense diyorum.
Gökdeniz evi göremiyorum. Aa!
Acaba kill mi çeksem? Kill çekip bulabilir miyim?
Ender örümcek gördüm. Yok, Ender örümcek değilmiş. Normal örümcekmiş.
Kill. Tamam. Ben spawnlandığımız yere gittim. Şimdi ben buradan evi bulacağım.
Sen bana güvenerek bir yerlerde dolaşıyordun değil mi?
Evet. Sen evdesindir diye.
Bana güven olmaz. En azından oyunlarda. Ben o ben dirtiest player in these games. You know. I'm the best in the world. Damn it.
Ne diyorsun lan?
Hiçbir şey, hiçbir şey anlamadın değil mi?
Hayır.
Ev, ev nerede ya?
Aa!
<laughs>
Creepy.
Ev yok. Bundan sonraki şeyde minimap atmazsam neyim ya?
Ciao creepy. Olmaz, ben burada karşıyım.
Aa, şey buldum, şey buldum. İlk geldiğimiz madeni buldum. Oradan şöyle gidersem ev bulurum herhalde.
Ev, ben eve cam götürecektim ya.
Ben ev bulacağım.
Hayır, bulamayacaksın.
Buldum.
Bulmadın.
Buldum.
Bulmadın. Beni spamla.
Tepeler zannediyorum.
Spamla.
Tamam, sen kendin.
Spamla.
Sen kendin yap.
Gökdeniz. Gökdeniz hadi.
<laughs> Seni sana sana sana. Seni sana.
Seni öldüreceğim biliyorsun değil mi? Elimde çelik ama çelik diyorum.
Konur yirmi dokuz, otuz, otuz bir tane, otuz iki tane yünümüz.
Iron kılıç var.
Yok, otuz bir tane yünümüz var.
Hayır, yirmi dokuz tane ürünümüz var.
Şeyler de say. Black wool, grey wool var ya.
Ben çok ırkçı bir insanım Gökdeniz. İnanamazsın. Ne kadar ırkçıyım hatta bilemezsin. Ben de bilmiyorum.
Sen neredesin ya?
Dünyada.
Ben seni göremiyorum. Ha, şimdi gözük. Gel uyuyalım. Burada sen yatmak istiyordun, evet. Geç.
Yatağım ya. Benim muhteşem yatağım. O kadar çok içim almışız ki.
Evet. Her şeyde şimdi alıyoruz.
Ay hoş yapıyor birileri.
Hoş mu yapıyor?
Ay hoş vaş yapıyor ya.
Has! Zombi bana vurdu, yanıyorum. Yanıyorum.
Dur ben seni kurtarmaya geliyorum.
Düzeldim.
Neredesin? Ben en son ağaç kesiyordum. Ağaçtan seed aramaya gittim. Seed aramaktan nerelere düştüm anlatamam.
Evet.
Seedleri bana ver. Ben tarla yapacağım ya.
Bende seed yok şu an. Sugar cane var. Sugar cane vereyim.
Hayır, ben sugar cane nasıl ekiliyor bilmiyorum.
Sağ tıklıyorsun eline.
Skeleton! Aa, bana vuruyor, benim canım azaldı. Aa, ben yemek yiyeceğim ya. Acıktım ben. Pişmemiş chicken var bende.
<laughs> Sakın. Git pişir.
Üç tane cooked chicken var. Bir dakika ya. Ben envanterimi bir boşaltacağım. Çok sinir oldum.
Ben envanterimi boş, boş, boşaltacağım.
<laughs> Gel kum kaz istersen, burada bir sürü kum var.
Hayır.
Tamam. Maden bulabilirsem iyi olacak ama. Aa, kurt. Öl.
Aa kurt öl nedir Gökdeniz?
Kurtu bulup sevinmek, sonra da öldürmek.
Gökdeniz sen dünyada gördüğümden daha iyi insansın.
Biliyorum. Ee, ayrıca texture pack'imi sev texture. Texture pack'imi sevenleri ee, sesleniyorum buradan. Texture pack'imin adı Faithful.
Arkadaşlar bir ara ben de kendi texture pack'imi göstereyim. Belki onu da beğenirsiniz. Şahsen ben bununla oynadığımda oyun çok şey gözüküyor.
Sen söyle ismini olmazsa.
Göze
Bak anne.
Ne?
Sen ismini söyle diyorum texture pack'in yani.
Adını biliyor muyum sence?
Bak.
Ona sence üşeniyor muyum?
Evet. Ulan sence üşeniyor muyum? Garip bir laf oldu yalnız.
Benim cümlelerime karışma.
Karışırım. <laughs> Evet. Sen niye sessizsin bu kadar?
Çünkü iş yapıyorum Gökdeniz.
Ne işi?
Anlayamazsın.
Anlayamazsın. Nasıl? İnek, inek, inek.
Güzel, muhteşem.
Müthiş, harika. Lan kaşıntı tuttum.
Evin kapısını açık bıraktım ve Gökdeniz şu anda evin içinde bir sürü şey var.
Ne var? Yatak.
Hı?
Yatak falan vardır eminim.
Herhalde. Yalnız ben çok yanlış işler yaptım ya.
Ne iş yaptın çok merak ettim.
Bilmiyorum ki ben de ne yaptığımı. Önce etrafı, etrafı kazdım, şimdi tekrar dolduruyorum.
<laughs> O zaman niye kazdın?
<laughs> Bilmiyorum. Öyle daha güzel olur diye düşündüm ama berbattı.
Hmm. Videoyu senin çekmen lazımdı aslında. Yok ya, siz çekmemen lazımdı. Boş boş olurdu. En azından koy. Aa, domuz. Şimdi sen karşısın tabi.
Evet, ben domuza karşıyım Gökdeniz. Neden bilmiyorum.
Domuz kaçtı yalnız.
Canını kurtar küçük domuzcuk.
Sen o gün diyordun ya ben domuz yemem diye.
Tabii ben gerçek dünyada domuz yemem.
Minecraft'ta yersin. Önemli değil o. Doyum yeter. Şu kurtlar işe yarıyor ha. Direkten öldürüyor koyunları. Bana olanak sağlıyorlar.
Başka dört yok mu ya hiç?
Yok Deniz, baş bana dört bul, dört kas.
Bak şimdi dört her yerde var. Burası.
Olsun, ben kazmaya üşeniyorum, sen kaz.
Bak şimdi benim de küreğim yok, senin küreğin var.
Benim küreğim iron.
Benim hiç küreğim yok.
Ama olsun, iron kürek harcanır mı ya?
O zaman niye yaptım?
Ne bileyim, böyle süs olsun diye dursun.
O zaman şey yapayım, item frame yapayım, istersen oraya koy.
O ne oluyor? Bana Türkçesini bir söyler misin?
Ben de bilmiyorum <laughs> Türkçesini. Ben Minecraft'ta çoğu kelimenin Türkçesini bilmiyorum şahsen. Mesela Gravel'ın Türkçesi ne?
Ne?
Gravel'ın Türkçesi ne diyorum? Ben cidden bilmiyorum bunu.
Bir dakika düş, dur kulaklığım düştü. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bekle.
Ha, kömür.
Ne diyecektin?
Gravel'ın Türkçesi ne diyorum?
Kildi herhalde.
Yok lan, o clay.
Clay miydi? Hatırlamıyorum ya Gravel cidden.
Çakıl çakıl ha çakıl. Şu cobblestone'a ben çok şaşıyorum.
Çakılın flint olması gerekmiyor mu?
Bilmiyorum ki. Dur ya, ben hemen bir gravel kazayım, Türkçe'ye çevireyim oyunu, bakayım. Ay çok üşendim. <laughs> Lav. Lava gireceğim. Girmeyeceğim tabii. Arkadaşlar ayrıca e, ben yaptıklarımdan sonra yapacağım konuşurum, o yüzden e, ses eşleyememiş falan demeyin.